Herkese merhabalar. Sunayla El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda el işi yok. Bu videomuzda yemek var. Malum Ramazan'dayız. Değişik değişik ne yapsak, ne pişirsek. Sürekli ben kendi açımdan söyleyeyim, sürekli ne pişirsem diye onu düşünüyorum açıkçası. Bu videomuzda sizlere tavuklu içli köfte yapacağım, göstereceğim. Bunu ilk defa yapmıyorum, ben daha önce de yaptım. Ölçülerim birebir uyumlu, dışının da içinde yani hiç fazla gelmiyor. Tam ölçüler. Dış kısmını özellikle öyle vereceğim ki on dakikada yoğuracaksınız, kesinlikle çatlama olmayacak dış kısmında. İki parça tavuk göğsü kullanacağım. Bunu ben daha önce yaptığımda iki parça tavuk göğsü kullandım. Aynı malzeme, biraz dış kısmını azalttım. Bardaklarımdaki bulgurlarım dolu doluydu. Birazcık azalttım çünkü şöyle bir şey artmıştı içten. Şimdi karar gelir herhalde. İki parça tavuk göğsü, iki tane soğan, iki tane biber. Şuraya dolmalık biber koydum ben. Şu sivri biberden, tatlı olandan benim dolabımda kalmamış. O yüzden dolmalık biberim vardı. Dolmalık biber koydum. İki tane tatlı sivri biber olabilir. Acı seviyorsunuz, acı da koyabilirsiniz sivri biberi. Bir diş sarımsak, iki tane de soğan, iki tane domates kullanacağım. Dış kabuklarını soyacağım domatesimizin. Yağ olarak da ben bu iç yağ. Evinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Ben iç yağ kullanacağım. Eğer yağım az gelirse de tereyağıyla tamamlayacağım. Evinizde margarin varsa margarin kullanabilirsiniz. Yalnız sıvı yağ olmaz. Dışına mutlaka kara, katı yağ kullanmanız lazım. Bu şekilde salçamız var. Bakın salçamızın şu az olanını, az olanını tavukta kullanacağım. Çok olanını dış kısmında kullanacağım. Bulgurlu kısmında kullanacağım. Az olanını tavuğu pişerken pembeleşmesi yeter. Çok kırmızı olmasına gerek yok. Baharatlarımız pul biber, kekik, birer tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı da tuz kullanıyorum. Tuzu korkarak koyuyorum. Son iki gündür yemekleri gerçekten çok fazla tuzlu yapıyorum. Orucuz, tadına da bakamıyoruz tuzuna. Gerçekten bir hüsrana uğruyor yemeklerim. Kahvaltılıkla kalkmak zorunda kalıyoruz yemeğin başından. O yüzden korkarak koydum. Çok az koydum tuzu. Bu iç malzemelerimiz. Şimdi dış malzemelerimi göstereyim. Dışının da bulgurunu şöyle bakın, bir bardaktan ikiye bir kullanıyorum. Ben şu irmik, irmiğimiz. Şöyle iki tam bardak değil, eşik bardak ince bulgur kullanacağım. Bir eşik bardakta irmik kullanacağım. Bunun ölçüleri yoğurdumu birebir, hiç çatlamıyor. Kesinlikle kızartın, haşlayın, ne yaparsanız yapın. Şu çok kısmın, çok salçayı da en son yoğurduktan sonra katıp daha sonra rengine kırmızılık vereceğiz. Tabii ki dış kısmında da şöyle tuz kullanacağız ama bunu şey isteğe göre zaten tuz söylemeye bile gerek yok bence yemek yapımlarında. Öncelikle bunu ne yapıyoruz? Boşaltayım. Bunu ılık suyla ıslatacağız. Dediğim gibi şöyle az yapıyorum. Çok fazla yapmak istemiyorum. Çok fazla kalmasın. Bak şöyle biraz ılık, parmağınızı yakmayacak şekilde çok ılık su koyduğum su. Ne soğuk ne sıcak, çok ılık bir suyla bulguru ıslatıp bir kenara alacağım. Daha sonra içinin yapımına geçeceğiz. Bulguru ıslattık, kenara alalım bunu. Önce bu tavuk göğüslerini ne yapacağız? Küçük küçük küpler halinde doğrayacağız. Sadece göğüsten mi yapılır? Hayır, göğüsten yapılmaz. Kalça etini de kullanabilirsiniz. Hatta kalça eti daha daha lezzetli olur içinde. Göğüs eti biraz kuru olduğu için iç yağ kullanıyorum ben. Kalça eti olursa çok çok daha lezzetli olur. İç kısmında dilediğiniz tavuğun bütün olarak alıp parçalayıp da yapabilirsiniz. Göğüs olmanız, almanız şart değil. Bunu şöyle önce bir göstereyim boyutunu nasıl doğrayacağınızı. Evet, tavuklarımızı bakın küçük küçük küp küp doğradım. Şimdi tencereme atacağım tavukları. Bunu tencereye koyduk. Bakın altı yüksek ateşte olacak, kısmayacağız. Bunu suyunu çekene kadar yüksek ateşte pişireceğiz. Kavurma işlemi biraz uzun sürdüğü için bunun çok çabuk suyunu çekmesi lazım. Aşırı derecede pişmemesi lazım. Yüksek ateşte ağzını kapatıyorum. Sulanacak, suyunu çekene kadar pişiriyorum.
Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Soğanlarımı çok küçük doğramayacağım. Minik minik doğramayacağım. Orta boyutta birazcık büyük doğrayacağım. Çok küçük olup içinde erimesini istemiyorum. O yüzden şöyle birazcık büyük küpler halinde doğruyorum. Soğanlarımızla biberlerimizi de doğradık. Şimdi domatesimizin kabuğunu soyup domates ve sarımsağı doğrayacağız. Şimdi domateslerimizin kabuğunu soyup küp küp doğrayacağız. Domatesleri ve sarımsağı da bu şekilde doğradık. Sarımsağı domateslerin içine doğrayacağız. Soğanın içine falan doğramayacağız. Şimdi tavuklara bakalım. Bakın yüksek ateşte sulandı. Şöyle bunu daha önce karıştıracaktım, unuttum. Diğerlerini doğramaya dalmışım. Suyunu çekmek üzere. Soğanla çok kavrulacağı için ilk başta kısık ateşte değil, yüksek ateşte hemen suyunu çektiriyoruz. Sulanıp zaten yüksek ateşte beş dakika oldu olmadı. Bunun içine ne yapacağız? Şimdi soğanlarımı koyuyorum. Bakın su, suyunu çekti. Şöyle soğan ve biberimi koyuyorum. Yağsını da koyabilirdik ama şimdi içine atacağım yağsını, fark eden bir şey yok. Daha yağsını koyacaktık. Şöyle yağı şuraya atalım. Burada erisin yağımız. Soğanları ve biberleri iyice şöyle kavurdum öldürene kadar. Bakın şöyle yakın çekim göstereyim. Soğanlarımız da öyle ufak değil, iri iri içinde gözüküyor ama iyice kızardı. Şimdi baharatlarını ekleyelim. Şöyle baharatların hepsini de güzelce ekliyorum. Bunun olmazsa olması kekik. Kekik inanılmaz lezzetli yapıyor ve çok güzel yakışıyor. Şöyle az olan salçamızı bakın şu dış kısmınaydı. Bu da iç kısmınaydı. Az olan salçamızı da koyduk. Şimdi şöyle bir dakika kadar baharatlarıyla kavurup daha sonra domatesini koyacağım. Domatesinin birazcık suyunu çekene kadar pişirip altını kapatacağım. Evet, şöyle iyice karıştırdım. Şimdi domatesini koyup Şöyle domatesini koyalım. Bunu koymamın sebebi içinin çok kuru olmaması. Tavuk göğsü kuru bir et olduğu için domates de birazcık daha şöyle ıslak bir hale geliyor. Bunun tabii ki bu şekilde olmayacak. Domatesler bayağı bir suyunu çekecek ve altını o şekilde kapatacağız. Ben bunu hep yüksek ateşte pişirdim. Bakın. Ocağımın altını hiç kısmadım. Hep yüksek ateşte pişirdim ama en büyük gözünde değil tabii ki, orta gözünde. Yüksek ateşte. Şimdi bu domatesler iyice pişecek, sulanacak, suyunu çekecek. Çok hafif suyu kalınca altını kapatacağım. İçi tam olarak pişti. Şöyle domateslerimiz hafif sulandı ve suyunu çekti. Bakın. Şöyle ıslak olmasını istiyorum. Çok kuru olmasını istemiyorum. Şimdi bunun altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Şöyle altını kapatıyorum. Ağzı açık. Ben bunu balkona koyacağım. Şimdi daha sonra dışını yoğurmaya geçeceğiz. Şimdi şöyle bulguruma birazcık tuzu atayım. Şöyle az atayım dediğim ya, korkarak atıyorum tuzlu olmasın diye. Şöyle eldivenimi giydim. Yoğururken eldivenle yoğuracağım ama içinin açmasını eldivensiz yapacağım. Birazcık suyumu buradan döktüm. Islatırken ne yaptık? Ilık suyla ıslattık. Daha sonra soğuk suyla yoğurabilirsiniz. Ilık su şart değil. Soğuk suyla da yoğurabilirsiniz. Bu yaklaşık on dakikada yoğruluyor. Hamur gibi oluyor. Şimdi Bismillah dedik ve başladık. Evet bakın şöyle suyunu çekti. Katılaştı. Birazcık su koyuyoruz. Katılaşınca tekrar devam. Çok da fazla değil. Birazcık suyumu ekleyip yoğrulacak hale getiriyorum ve devam ediyorum. Dış hamurumuz oldu. Şimdi on dakika bile sürmedi benim bunu yoğurmam. Yaklaşık yedi sekiz dakika. Şöyle salçamız vardı. Salçamızı koyuyoruz. Hafif de şöyle su ekliyorum. Ben buna ilk başta yoğurmadan önce bir su koydum. Arada bir kere su koydum. İki defa su koydum. Yoğururken bir de bakın salçasını koyunca çok az bir su ekledim. Ve bir iki dakikada bu şekilde yoğuracağım.
Evet, bakın dış hamurunu hazırladık. Bu arada unuttum galiba videonun başında da içine koyduğum salça benim biberle domates karışık salça. Kullandığım salça. Dış kısmına ne kadar koyarsanız isteğe bağlı. İçine sadece domates salçası koyup dışına da sadece biber salçası koyabilirsiniz. Benimki biber domates karışık olduğu için içine de dışına da aynı salçayı kullandım. Tavuklu iç harcımız gördüğünüz gibi soğudu. Şöyle yağları dondu. Sıvı yağ kullanmayın dememin nedeni bu şekilde donmasını istemem. Sıvı yağ kullanınca donmuyor. Dışının dış harcını açıp içine bunu koydum mu kapatırken kenarlarından sızma yapıyor. Şimdi bunun dış harcını açalım ve içlerine dolduralım. Tepsimin içine şöyle bir kase su koyuyorum. Elimi ıslatıyorum. Bir parça dış hamurumdan koparıp bu şekilde yuvarlıyorum. Birazcık daha çok küçük yapmayacağım, birazcık büyük yapacağım bunları. Şimdi parmağımı koydum. Bu şekilde açtım. Bakın incecik kağıt gibi. Ben bunu daha da fazla açabilirim de pişirirken yarılmasın veya çatlamasın diye bu kadar yeterli. Şimdi iç harcımızı içine dolduralım. Tavuklu iç harcımızı içine doldurduk. Şimdi kenarlarından şöyle bastırarak bunu kapatıyorum. Bakın kapattım. Şimdi şeklini verelim. İster limon şekli verin. Bakın bu şekilde limon şekli veriyorum. Şöyle çeviriyorum. Şu şekilde de elinizle yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde yapmak şart mı? Değil. Bunu açamıyor musunuz? Açamıyorsanız ne yaparsınız? Bakın şöyle ben bunu hazırladım. Ben bunu açamıyorum diyorsanız illaki yani limon şekli veyahut da başka bir şekil vermek zorunlu değil. Ben bunu açamazsam şöyle yaparım. Bakın bir tepsinin içinde buradan buraya harcımı koyarım. Hiç açamıyorsanız buradan bu şekilde bakın içine şöyle Kenarlarından bastırarak sıkıca açılmayacak şekilde düzleyerek kapatırım. Kızartmada da haşlamada da dikkatli kızartırsanız, dikkatli haşlarsanız bakın gayet güzel oldu. İlla ki dediğim gibi açıp limon şekli vermek zorunda değilseniz, içine doldurmak zorunda değilseniz, gösterdiğim gibi yaparsanız, açamıyorsanız öyle de olur. Sonuçta yani bu tat aynı, lezzet aynı, içine konulan aynı, şekli farklı. Şöyle iç harcımı doldurdum içine. Buradan ne yapayım? Şöyle hemen hızlı hızlı kapattım. Daha sonra şöyle, biz bunu köyde yuvarlak yaparız. Böyle küçük küçük, cevizden birazcık büyük olur, bir lokmalık yuvarlak yuvarlak yaparız. Ben bunu şimdi küçük küçük yuvarlak yuvarlak onunla uğraşmayayım diye şöyle yapayım yapayım. Büyük büyük yapayım yapayım. Bakın. Şimdi bunu devam ettireyim ve döneyim sizlere. Köftelerimin tamamını bitirdim. İç malzememle dış malzemesi birebir yani denk geldi. O, o kadar iyi ayarlamışım ki bakın dış malzemem de iç malzemem de bitti. Dış malzemem de bitti. En çok şu, en son şöyle küçük bir tane köfte yaptım artanına. Bundan kaç tane çıktı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bunu ne zaman kızartacağım? Dolaba kaldıracaksanız şayet böyle bekleyeceksiniz. Bunlar sertleşecek. Sertleşince o şekilde bir saklama kabının alt kısmına peçete sererek, mutfak havlusu kağıt, üstüne de peçete sererek ağzını kapatıp dolabı o şekilde katlayacaksınız. Ben bu tavuklu içli köfteyi üç gün falan bekletiyorum. Da bir şey olmuyor. Pişirince tazecik yeniyor. Şimdi ben ezana yarım saat kala bunları sizlerle birlikte kızartacağız. Diğer yemeklerimi yapayım ve ezana yarım saat kala kızartalım köftelerimizi. Evet, ezanımıza yarım saat kaldı ve köfteleri kızartacağım. Şimdi ben şöyle yağımı koydum, iyice tavama kızgınlaştırdım. Köftelerimi tek tek içine atıyorum. Bunu yüksek ateşte kızartıyoruz.
Son tavuğumu da kızarttım. Bu şekilde bakın hiçbirinde yarılma, çatlama kesinlikle olmadı. Tekrar söylüyorum. Ben çok aşırı aşırı kızartmadım. Çok aşırı kızartınca çünkü kuruyor. Bakın şu başta yaptığımızı da bu şekilde alalım. Bir de bu bakın yağ olduğu gibi duruyor. Kızarırken hiç yağ çekmiyor diyebilirim. Neredeyse hiç yağ çekmiyor diyebilirim. Çünkü yağım olduğu gibi duruyor. Bunu bu şekilde yaptık, kızarttık. Bunun akşam yemeği için mesela yanına alternatif ne yapabilirsiniz? Ben bu akşam ne yaptım? Onu da göstereceğim sizlere alternatif olarak. Bunun yanına alternatif olarak ben ne yaptım? Şöyle bakın. Şöyle sade bir mercimek çorbası yaptım. Üstünü tereyağıyla, pul biberle bu şekilde yağladım. Yanına bir de şöyle Rus salatası yaptım. Yapacaklara olanlara kolay gelsin. Bize de afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.